Kısmet takdiri ilahi Nevin Işık. Aynen öyle. Aynen öyle. Bunu dedik mi sıkıntı yok. Kısmet diyeceksin, takdiri ilahi diyeceksin. Ee, ne diyordu? Na, nasip. Na, ay o kadar kötü nasip diyor ki bir daha nasip kelimesini kullanmayacağım dedim ya. Nasip, Allah böyle. Ya Allah aşkına. Yani neyse. Tam bu konuya girmeyeceğim. Ön otopsiye bakılırsa çocuğu yolda o zaman kayıp ettiler. Malların da daha önemli olduğu için konak yerine gidelim sonra ararız demişlerdir. Kendileri bulamadığı için de çocuk çalındı dediler diyor. E, ama bunu diyenlerle ilgili e, siz de şunu düşünüyorsunuz değil mi? Bunu diyen kişilerle ilgili yani e, babaanne ve Ayşe ve dede. Yani araçla giden önce gitti arkadaşlar. Bunu neden söylemediler? Anlama, anlamak zor yani. Şunu demeleri gerekmiyor muydu? Ee, onlar araçla gitti. Önden çadırı, o işte yolcu çadırını kurdular. Araçla gittiklerinde e, biz de onlardan işte sekiz saat sonra, bir gün sonra, iki gün sonra ola, oraya geldik demeleri lazım değil mi? Baştan beri aranan keçi Müslüme bence. Şimdi arkadaşlar keçi şifre mi diyor yani insan. Bu keçi şifre mi? Şimdi başka bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Komşu çadırın sahibi konuşuyor. Ee, diyor ki ben de bunun yani ilk onlara mikrofon uzatıldığında çok şaşırmıştım. Yani böyle bir değişik gelmişti beyefendi bana. Olabilir. Ben komşu çadırı ve bulan onun eşinin de e, en azından ifadesini soruşturmaya alındığını falan duymak isterdim. Onlarla ilgili bugün biraz bilgi almak istedim. E, sadece şunu öğrenebildim. O komşu çadır ve o çadırdaki hanımefendinin e, biliyorsunuz Müslüme'yi bulduğu yerle ilgili. Müslüme'yi bulduğu yerde hayvanlarını otlatıyormuş ama sonrasında da otlatmaya devam etmiş. Yani Müslüme öldürüldükten ya da öldükten artık ne diyeceğimizi bilemediğimiz için sonra da orada hayvanlarını otlatmaya devam etmiş. Şimdi bu e, hanımefendiye çok fazla sorulması gereken soru var. Mesela sen oraya gittin, o burna kadar gittin mi? E, o yerde, o tepede e, hiçbir ses duydun mu? Zaten Müslüme'nin kayıp olduğunu biliyordun. E, o güne kadar her gittiğinde acaba şöyle bir etrafına bakındın mı, görebilir miyim diye. Çünkü orası, o sarp arazi E, bu hanımefendinin e, ve eşinin ve çocuklarının, onun da dört tane erkek çocuğu varmış. E, yanlış söylemeyeyim. Evet, dört oğlu varmış. E, üç, biri, dört oğlandan biri amcasının yanına yardıma gitmiş. Onlar beş kişi, yani üç erkek, pardon dört erkek, bir kadın e, otlatmaya gidiyorlarmış hayvanlarını. Onlar da bir kalabalıklar. Acaba onlar e, şey yapmıyorlar mı yani? Hiç mi dikkat etmemişler? İlk kez ö-, e, ölü bulunduğu gün mü? onuncu gün mü görmüşler? Bunu da sormak lazım. Ben olsam açıkçası onları da ifadeye alırdım. Onların çocuklarıyla beraber. Aile serbest bırakıldı bile arkasına düşeceğini hiç sanmıyorum. Abla Nurcan bile tamam biz kapattık o konuyu demeye getirdi. Böylesi daha iyi oldu, mantıklı falan filan bilinç altında, altındaki düşünce. Şimdi bana Nurcan'ın yazdıklarını lütfen, e, çok özür dilerim, Nurcan'ın e, verdiği röportajı lütfen izle, lütfen izle diyor. Dün beni canlı yayından hemen aldım, o Nurcan'ın röportajını izledim. Sonra da size e, Nurcan'ın röportajını kelimesi kelimesine yazdım. Değişik şeyler söylüyor arkadaşlar. İki buçuk yaşındaki çocuk için gelinlik falan diyor. E, galiba iyi değil demiştim yani, böyle bir ilaç falan alıyor herhalde diye. E, iki buçuk yaşındaki çocuğa ne gelinliği, pardon, e, o daha böyle e, kucak bebeği, ne gelinliğinden bahsediyor anlayamadım ama kafa gitmiş herhalde. Diyor ki on gündür aradık. Türkiye'nin canıydı. Türkiye çok umut etti canlı bulunsun diye ama nasip değilmiş. Allah sevdiğini çabuk yanına alıyormuş demek ki. Melek oldu gitti, gelinlik giydiremedik ama gelinlikleriyle son yolculuğunu uğurlayacağız Allah nas- nasip ederse. Bak nasip diyorum ya. Benim hep umudum vardı ama hep canlı bulmaya umudum vardı. Ama bunu hiç düşünmedim. Ee, kendi imkanları ile gidemez. Görevliler çıkarken zorlanmış. Çocuğun kanadı mı var? Nasıl çıksın? Ailemin burada olması, olmasını çok isterdim. Nasip değilmiş. Ailemgilin burada olması iyi olurdu. Böylesi daha iyi oldu. Bulunmasaydı ne yapardık? Her an gelecek, geliyor mu korkusu? Her an gelecek, Müslüme her an gel, gel, gelecek mi? Geliyor mu korkusu? Sevinci olurdu. Şimdi bir mezarı oldu. Mutluyum dedi. Ee, Nurcan'ı hiç tanımıyoruz. Nurcan normalde de böyle, çok özür dilerim ama hani e, cenaze evinde nasıl konuşamayacağını bilen dangalak insanlar vardır. E, löm insanlar vardır. Böyle lafını sözünü bilmeyen insanlar vardır. Belki Nurcan öyle biridir, bilemiyorum ama burada kardeşi için söyledikleri e, gelinlik, biz gene gideceğiz gelinlik.
Kayıp olarak olsa iyi mi olurdu canım? Bak şimdi kayıp olarak olsa korkardık. Böyle oldu iyi oldu. Bak vallahi mutluyuz falan dediğin şey senin iki buçuk yaşındaki kardeşin. İki buçuk yaşındaki kardeşin. Burada binlerce insan, yüz binlerce insan onun için dua etti, oturdu, ağladı. Vallahi mutluyum dedi ya. Mutluyum dedi. Bak güldü gülmedi demiyorum arkadaşlar. Yani o güldü gülmedi hikayesine e, ben de linç yedim bir kere. Onun için onunla ilgili ağzımı bile açmıyorum. Böyle dişlerimi sıkmışım, şöyle konuşmuşum. Bu benim böyle çok sinirlendiğimdeki ifademdir. Joker gibi olur böyle ağzım. Beni linçlemişsiniz. Bu kadar kötü bir şeyde niye öyle e, güldün diye. E, çok sinirli bir insanın surat ifadesini bilemem. Ama mutluyum dedi mi? Vallahi dedi. Mutluyum dedi. Yani gelinlik giydiremedik dedi. Ama gelinliğiyle son yolculuğuna uğurlayacağız Allah nasip ederse dedi. Yani Allah yanına aldı, çok seviyordu falan diyor. Yani çok şey var söyleyecek. Çok fazla yani böyle vereyim telefon numaranızı. Arayayım tek tek içimden geçeni söyleyeyim ama burada söyleyemem yani. Ama hepinizin aynı anda içinden ne geçtiğini biliyorum. Çok özür dilerim ya. Böyle bir söz de bana yakışmayacak ama ön teker nereye giderse arka teker oraya gider. Yani annesinin, babasının o evlatla ilgili tavrı ne ki Nurcan'ın o olsun arkadaşlar. Biz fazla bir şey beklemişiz galiba. Bizi fazla beklenti sarstı. Ee, yayınımın sonlarına doğru bahsedeceğim bir konu daha var demiştim. Bugün buraya kadar olan kısımda